Babam her zaman der ki oğlum çok fazla film alıyorsun. Ne zaman bundan bir tane alacaksın? Sonra babama bakıyorum, ha ha ha. Orada sadece komedi aksiyon filmleri yapıyorum. Yıllar sonra Hollywood'a geldim. Büyük bir stüdyo yönetmeniyle görüştüm. Stallone'nin evi bu 23 yıl önceydi. Evinde bu küçük şeyleri görüyorum. Dokundum, öptüm, kokladım. Sanırım hala parmak izlerim var. Saklıyorlar. Sonra kendi kendime konuştum. Gerçekten bir tane istiyorum. Sonunda 56 yıllık sinema endüstrisinden 200'den fazla film yaptıktan sonra çok fazla kemik kırdım. Sonunda bu benim.